Kıymetli arkadaşlarım, sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Uzun zamandır niyetimde olan ve Latif Öz Sanat Eğitim kanalında olmazsa olmaz diye düşündüğüm nota eğitimlerinin önemli bir parçası bona çalışmaları. Bona çalışmalarını bu dersimiz itibariyle başlıyoruz. Daha önce nota eğitimiyle ilgili oynatma listelerinde de görebileceğiniz 16 ders yapmıştım. Orada notaların süreleriyle ilgili, yerleriyle ilgili, notayla ilgili değişik ayrıntıları 16 ders boyunca anlattım. Şimdi ekranımızda öncelikle bu ilk bona dersimize başlarken yeniden hatırlamak babında sol anahtarını biz ağırlıklı olarak Türk müziği çalışanlar olarak kullandığımız için diğer anahtarları önceliğimize almayacağım. İkinci çizgiden başlayan sol anahtarı üzerinden notalarımızı bir görelim. Yani neden bunu vurguladım? İkinci çizgiden başlayan sol anahtarımız portemizin alttan ikinci çizgisini sol yapar. O çizgi üzerine gelen bütün notalarımız sol olur. Ve diğer notalar da ona göre dizilirler. Onu videomuzun başında ne zamanki bir takılma oldu, değişik derslerde ya şu nota hangisiydi diye düşündüğünüz bu videoda bir hatırlatıcı olarak görebilirsiniz. Arzu ederseniz tam ekran yapıp bunu indirip bir kopya aracı olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Burada bakın altta birinci ek çizgideki do'dan itibaren portemizin 1, 2, 3. aralığındaki do'ya kadar gelmiş, sonra geri inmiş. Daha sonra portemizin 3. aralığındaki do'dan bu sefer başlayarak bir sonraki oktavdaki do'ya, yani yukarıda ikinci ek çizgi üzerindeki do'ya kadar gitmiş ve yine diziyi geri dönerek tamamlamış. Sonrasında bakın 3. portede portemizin en üst çizgisi üzerindeki solden başlayarak bir sonraki sole, bakın 1, 2, 3, 4. ek çizgi üzerindeki sole kadar yine diziyi yazmış ve geriye dönmüş. Bir görüntümüz daha var. Burada da deminkinden 2 oktav daha pes bir dizi görüyoruz. Portemizin bu sefer alttan ikinci çizgisine alttan bitişik olarak başlayan solden, ki keman derslerimizde yoğun olarak bu solü kullandık. Keman derslerini takip eden arkadaşlar hatırlayacaktır. Buradan ikinci çizgimizdeki sole kadar yine dizi oluşmuş ve geriye dönmüş. Yani ihtiyaç olduğunda kullanılması açısından yine bakın portemizde alttan üçüncü ek çizgiye bitişik, alttan bitişik olarak mi sesi ve birinci çizgimizdeki mi'ye kadar devam etmiş. Bir de 1, 2, 3, 4, 5. ek çizgi yukarıda, ona yukarıdan bitişik olan do'dan geriye doğru bir inici dizi yapmış bir oktav do'ya kadar. Ne zamanki ihtiyaç oldu, yani bu nota hangisiydi dediniz, buradan rahatlıkla kopya çekerek ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Aslında daha önce 16 ders boyunca anlatmıştım. Fakat yeniden hatırlama babında şunları da gözden geçirmekte fayda var. Bakın burada sapı yok. Sadece bir yuvarlaktan ibaret bir nota görüyoruz. Bu notamızın değeri 4 vuruş arkadaşlar. Elimizin yani en basit haliyle anlatacağım. Elimizin bir iniş çıkışını bir vuruş olarak kabul edecek olursak, Batı müziğindeki vuruş kastetmiyorum. Bakın en basit halk müziğindeki vuruluşuyla elimizin bir iniş çıkışını bir vuruş kabul edecek olursak bu 4 vuruş. Yani do kadar uzunlukta. Burada da Re'yi aynı şekilde görüyoruz. Re, 2, 3, 4 kadar uzunlukta. Ve bu notaların, yani 4 vuruşluk notaların susu da bu şekilde alttan 4. çizgimize bitişik olarak yazılan bu sus 4 vuruşluk sustur. Hemen altta bakın bu sefer içi boş fakat saplı notamızı görüyoruz ki 2 vuruş olduğunu daha önceki derslerde anlatmıştım. Bu da sol dedik ve ikincisine geçtik. Sol, yine iki vuruş daha yaptık. Burada yeniden bakın sol, sonra iki vuruşluk notanın susu olan ve üçüncü çizgimize bitişik olarak yazılan bu sus işareti var. İki vuruş, orada susuyoruz. Ve bu portede de bir vuruşluk notalarımızı görüyoruz. Bu sefer içi dolu bakın notalarımızın ve saplı notalar. Bunlar bir vuruşluk arkadaşlar. Do, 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 do şeklinde. Burada sol, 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 sol şeklinde. Ve devamında bakın do, bir vuruşluk sus, do, bir vuruşluk sus, sonra gibi. Ve sonra buraya ayrıca bir şeyden bakalım, porteden bakalım. Noktalı notalarımız var. Yine noktalı notalarımızı daha önceki derslerde, nota derslerinde anlatmıştım. Nokta, yani bir notanın arkasına gelen nokta, notanın kendi değerinin yarısı kadar o notayı uzatır. Burada bakın iki vuruşluk bir notamız var arkadaşlar. İki vuruşluk notanın yarısı bir vuruşluk yapar. Demek ki buradaki noktanın değeri bir vuruş. Bu durumda iki vuruş, bu notanın değeri bir vuruşlu noktanın değeri etti 3. 4 dörtlüğe tamamlamak için burada da bir do koydu. 4 dörtlük bir ölçü olmuş oldu. Bu nasıl okuyacağız? Do, 2, 3 ve yeniden buradaki do. Do, 2, 3 diye söylemeyeyim. Do, do şeklinde. Fakat buraya geldiğimizde bakın buradaki noktanın değeri değişti. Buradaki nota çünkü bir vuruşluk nota. Bir vuruşluğun yarısı yarım vuruş olduğu için bu noktanın değeri yarım vuruş. Ve o yarımı artık ikiye tamamlamak için de buraya bir yarımlık daha koymuş. Do, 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 do şeklinde noktanın değeri bu şekilde. Bir de burada bağlı olan notaları görüyoruz.
Bakın iki tane 8'lik notamız var. İki tane kuyruklu nota, kuyrukları birbirine bağlanmış. Şunu gördüğümüzde iki tane yarım vuruşluk nota olduğunu anlarız. Burada bakın 3 tane yarım vuruşluk nota var. Üzerinde şayet bir 3 yoksa, bir bağ ile gösterilmiş 3 yoksa, o zaman varsa şayet triole demektir ki o ayrı bir konu, onu da anlatmıştım ama burada öyle bir belirteç olmadığı için bunları yarım vuruşluk 3 tane ayrı nota olarak görüyoruz. Burada 4 tane notayı bağlamış. Bunların her biri bir kuyruklu yarım vuruşluk notalar. Burada ise bakın 6 tane notayı, 6 tane çeyrek vuruşluk notayı, 16'lık notayı birleştirmiş. Burada da bakın 4, 8 tane 32'lik notayı birleştirmiş arkadaşlar. Bunların vuruşlarını zaman içerisinde öğreneceğiz. Ve şimdi bona dersimizde şu şekilde arkadaşlar. Bona notaların sürelerini okuruz ve adlarını okuruz ama seslendirmesini yapmayız. Buna bona diyoruz. Seslendirmesini yaptığımızda çünkü solfej olur. Oysa biz şu anda bona çalışacağız. Ve hemen birinci dersimizi çalışalım. Videoyu çok fazla uzun yapmamak için devamını sonraki videolara bırakacağım. Bakın 4 vuruşluk notalar dizilmiş. Bona daha çok gözümüzün notalara ve vuruşlarına alışması için çalışılır. Ben şu anda görüyorsunuz imleci gösteriyorum. Bazılarını istifade ettiğim kitabın üzerinde yazmışlar. Silmedim onları. 4 vuruşluk olduğu için bakın. Do, 2, 3, 4, re, mi, fa. Siz de benimle birlikte okuyacak olursanız gözünüz zaman içerisinde bu notalara alışacak. Sol, la, si, do ve oktavdan sonra devam ediyoruz. Re, mi, fa, sol ve geriye dönüş başladı. Fa, mi, re, do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Ve böylece ilk bona çalışmamızı bitirdik. Arkadaşlar bu seriyi de ısrarla takip etmenizi tavsiye ediyorum. Bir sonraki bona dersimizde görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın.